Devam ederken gemiyi yapmaya kavmin ileri gelenleri onunla alay ediyor, hükmediyorlardı cehaletle. O da onlara, siz benimle alay ediyorsanız eğer, uzakta değil, yakında biz de sizin alay ettiğiniz gibi alay edeceğiz dedi. Doğrusu yakında bileceksiniz azabın kime geleceğini, daim azap kimindir? Hükmedilen emrimiz gelip de ve ortamda sular kaynamaya başladığı zaman uymayıp da haklarında hüküm verilmişler haricinde yalnızca ailen ve müminler dahil olarak her bir hayvandan birer çift ona bindir. Zaten küçük bir topluluk. Haydi Bismillah diyerek ona binin dedi. Onun yüzmesi de Allah adıyladır. Üzerinde demir atıp durması da. Şüphesiz Rabbim bağışlayandır, esirgeyendir. Dağlar gibi dalgalar üstünde onunla yüzüyorken Nuh kıyıdaki oğluna seslendi. Haydi sen de bin oğulcuğum, bizimle birlikte ol, olma kafirlerle beraber. Uzaktan oğlu, ben bir dağa sığınacağım, o beni suyun halinden korur. Dedi ki, bugün Allah'ın esirgediğinden başka emrinden kurtulacak yoktur. Hal böyleyken aralarına bir dalga girdi ve o da böylece boğulanlardan oldu. Uslanma vakti denildi ki, ey yer suyunu yut ve ey gök sen de yağmurunu durdur. Durulup çekildi sular, iş bitti. Gemide Cudi üzerine oturdu. Şöyle denildi: Haksızlık yapan yaratılış gayesi dışındaki zalimler topluluğu uzak olsun. Ulu Rabbim dedi Nuh Rabbine, şüphesiz benim oğlum ailemdendir. Doğrusu senin vaadin haktır. Sen elbette hükmedenlerin en hakimisisindir.